Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün e, canım noodle çekti ve anneme noodle yaptırdım. Yanında da benim en sevdiğim yemeklerden biri olan brokoli var. Bence brokoliyi herkes sevmeli. Çok sağlıklı. Şöyle. Ben en çok noodle olarak Indomie, ay Dudomi noodle'ı seviyorum arkadaşlar. Bence Dudomi noodle'ı siz de yemelisiniz. Tavsiye ederim size. Şu an böyle pişiyor. Şimdi annem soslarını döküyor. Şöyle bir tane acı baharat. Ve şimdi de bunun bir tane sos. Klasik soslardan biri. Şimdi annem biraz suyundan alıyor. Böyle yapın daha iyi oluyor. Şöyle. Suyunu karıştırıyor baharatları şu an. Biraz hızlı. Şimdi ise karıştıralım. üç dakikada pratik hemen oluyor. Şöyle. Arkadaşlar ben okuldan geldim. Annemden e, brokoli istemiştim haşlamış. Şimdi üstüne sarımsaklı sos döküyoruz. Bu arada brokoli yiyecekseniz haşlayıp yiyin bence. Yani tadı daha iyi oluyor. Karnabahara benziyor. Öyle. Brokoliyi çok sevmiyorsanız, karnabaharı seviyorsanız haşlayarak, haşlayarak yiyebilirsiniz yani. Sarımsaklı yoğurt. Bu arada ben tek sade yemiştim. Hiç sarımsaklı yoğurtlu yemedim. Yani bence böyle de daha güzeldir. Arkadaşlar biraz da üstüne pul, biber, pul biberi döküyor. Ben pul biberini çok severim. Yani acıyı bayağı bir seviyorum. Hiç acı hissetmiyorum. Yani bayağı bir iyi. Şöyle arkadaşlar bir görünümü var. Evet arkadaşlar şimdi noodle'ım pişti ve annem koyuyor. Şöyle sosları Birlikte. Arkadaşlar kıvamı bayağı bir yeri oldu. Bayağı bir güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bana afiyet, size de görüşürüz demek kaldı. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Remember the